Yeni okul ne alemde?
Vallahi Neriman bitti bitecek. Yakında açarız herhalde. Ama bir görsen o kadar güzel oldu ki.
İyi iyi, güzel olsun da. Yani Şinasi'ye de yazık. Arabasını aldı, daha hevesini çıkartmadan sattı. E başlarsınız artık yakında.
Başlarız başlarız. Da. Ay Neriman, Şinasi nasıl attı kendini kurşunun önüne senin için? Vallahi yemin ediyorum böyle büyük bütçeli Hollywood filmleri gibiydi yani.
Vallahi Fahriye benim de gözümün önünden gitmiyor.
Bu çocuk seni canından çok seviyor Neriman. Bilemiyorum yani ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl anlatacağız çocuğa kırmadan üzmeden, senden nasıl vazgeçecek? Yani bir yandan da bu zamanda kim kimin için kendini bir kurşun önüne atıyor falan bilemiyorum işte.
Yani işte birimiz sevinirken diğeri de üzüntüyü yüklenmek zorunda kalıyor işte.
İyi de Şinasi biraz fazla yüklendi artık bütün üzüntülere.
Ben ne yapayım Fahriye? Ben ne yapayım? Saat kaç?
1'e 5 var.
Ne?
Ne oldu?
Macit'i unuttum.
Macit arıyor. Ama yani Faiz amca da kaldırsın artık şu telefon yasağını. Sekreteriniz oldum vallahi.
Alo Macit.
Neriman, seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Neriman, seni görmem lazım. Bu uzaklığa daha fazla dayanamayacağım.
Ben de dayanamıyorum ama işte <laughs> karantinadayım.
Biliyorum canım. Ama bugün buna son vereceğim.
Bugün mü? Ne yapacaksın?
Bekle ve gör.
Macit, bak canım sakın bir delilik yapma, olur mu?
Neriman, ben ne zaman delilik yaptım ki?
Sen niye zahmet ediyorsun? Çağır beni, ben geleyim aşağı alayım hepsini.
Ne oluyor burada?
Ne olsun hala, işte biz de böyle Fahriye ile sohbet ediyorduk. Da hala ben artık iyileştim, sen yemek çıkarma buraya, ben aşağı iner yerim yemeğimi.
Olmaz çocuğum, dinlenmen lazım. Hem o yemeklerin hepsi bitecek. Sana meşhur tarhanamdan yaptım. Her derde deva.
İyi de hala ben grip olmadım ki.
Olsun.
Besleneceksin ki bu hastalık tamamen geçecek. Ay izin vermediniz. Yarana da kudret narı sürseydim hemencecik geçiverecekti. Kudret narı. Ne diye kikirtiyorsun? <laughs>
Ay ben kadın gördüm ama senin gibi kudretlisini görmedim. Maşallah.
Sus zevzek. Bırak da kız yemeğini yesin. Hadi yavrum soğutmadan ye yemeğini. Afiyet olsun.
Macit bir delilik yapmasa bari.
Merak etme aşkım. Düğünde yaptığımız deliliğin üstüne çıkamaz o. Korkma. Hadi ben de Şinasi'nin yanına gidiyorum. Bensiz bir şey yapamıyor çünkü.
Unutma bunu.
Geç kalmaz değil mi?
O hiçbir zaman hiçbir yere geç kalmaz Pelin'cim.
Bu adamı öyle büyük bir hayranlıkla anlatıyorsun ki... bazen gerçek olmadığını düşünüyorum nedense.
Gerçek Pelin'cim, gerçek.
Bu adama, Bora'ya neden bu kadar çok güveniyorsun Özgür?
Ben iş hayatımda onun kadar realist, onun kadar işini bilen, onun kadar profesyonel birini hiç tanımadım.
Bunu sen söylüyorsun üstelik.
Hem de yani. Düşün artık. Ne dedim sana? Tam zamanında. Bora Bey, size Pelin Hanım'ı takdim edeyim.
Pelin Hanım, sonunda sizinle tanıştığımızda çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Oturalım mı?
Umarım restoran seçimimi beğendiniz.
Evet, çok güzel. Daha önce burayı duymuştum ama işten güçten gelme fırsatı bulamamıştım. İyi oldu.
Banka ödemelerde sorun yaratıyor. Borçların faizi giderek yükseliyor. 4 bankada kredi talebimizi geri çevirdi.
Bunların hepsini başımıza sen bela ettin.
Şu anda kimin ne yaptığının hiç önemi yok. Şirket elimizden gidiyor Selim. Onu konuşalım.
Bir yolunu bulacağım. Sen oyalayabildiğin kadar oyala şu bankaları.
Neredeyse bütün dünyadaki önemli şirketlerin kurtarmalarında imzanız var. Yani portföyünüz bizim gibi bir firma için çok yüksek.
Ve bütün bunlara rağmen bu kadar borcu olan, hatta batmakta olan şirketinizle neden ilgileniyoruz?
Evet.
Çünkü biz iş dünyasında bir nevi hurdacıyız. Varoluşumuzun temel sebebi sizinki gibi sorunlu şirketleri bulup yükseltmek. Potansiyelinizi yüksek buluyoruz. Bizim için de büyümenin temel sırrı kendi bünyesinde böyle uyumlu şirketleri bulmak.
O halde bu ortaklığın bize beklentimizin üzerinde bir yarar sağlayacağını düşünüyorum.
O halde ortaklığımıza.
Ortaklığımıza.
Macit nerede Kerim? Biz burada şirketi kurtarmak için çırpınırken maşallah oğlunun umurunda bile değil.
Selim, sen de biliyorsun şu olay.
Çok iyi biliyorum Kerim. Çok iyi. Eğer bu şirkette hisseniz varsa ona göre davranacaksınız. Bunu da senin çok iyi biliyor olman gerekir.
Alo baba.
Alo, Macit.
Ben de seni arayacaktım. Annemle ve seninle konuşmam gereken çok önemli bir konu var.
Neredesin sen?
Eve gidiyorum.
Hemen buraya gelmen gerekiyor.
Olmaz baba. Önemli bir işim var. Lütfen eve gelir misiniz?
Macit, sana hemen buraya gel diyorum.
Baba, sana önemli bir konu var diyorum. Ve yanımda olmanı rica ediyorum lütfen. Eve gelir misin?
Macit.
Yarım saat sonra evde olacağım. Seni evde bekliyorum.